Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün klasmanda bomba şuta yönelik bir oyun sergilersek nasıl olur? Bunun cevabını almaya geldik beyler. Hep challenge, hep challenge, hep challenge. Böyle şeyler artık bizleri üzmeye başladı. Kadromda Epic ve Showtime bitmeye başladı. Biraz da bilgilendirici videolar, biraz da mantıklı videolar çekmeye başladım efendim. Hangi videoları kanalımızda görmek istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu videolara bir tıklayın, beğeninizi atın, yorumunuzu atın. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bütün bombacıları aldım. Yedeklerimde de bombacı var. Bir risk aldım ve şöyle bir şey yaptım beyler. Defansif orta sahaya Szoboszlai'yi koydum. Belki ona pozisyon antrenmanı basabilirim. Çünkü gerçekten göbekte biraz güven vermiyor gibi. Gibi ben bilmiyorum. Hani bu adamın defansına bir bakabilir miyim?
Hocam önemli.
Kadroyu ben böyle kurdum da. Şimdi oyun dün ben klasmanda oynarken kasıyordu, şey yapıyordu. Hani bakayım defansına. Oğlum bu ne lan? Yani oyun kasıyordu, şey yapıyordu. O yüzden pek güvenemedim Szoboszlai babaya. Ve bu arada bütün bombacıların özel basımlarıyla ilgili bir video çekmiştim. Kanalımızda mevcut. Bütün bombacılara bastığım videolarından da bombacıların özel basımlarını alabilirsiniz. Ve lafı çok uzatmadan klasmana doğru gidiyoruz efendiler. Klasmanda görüşürüz. Evet hocam, rakibimiz geldi. Rakibimize bir bakalım bakalım. Haydi gönder gelsin bu rakibi. Şimdi Galatasaray o bizi saplayacak bir takım geldi. üç bin yirmi altı kolektifgüç. Biliyorsunuz beyler, bu oyunu artık tecrübe etmiş insanlar biliyor. Bu rakip bize saplar. Bakın şöyle rakibi de göstereceğim beyler. Of, o Zico'nun attığı bombalar. Uuu, hissettiniz değil mi? Zico bu arada Galatasaray'a gelse ne müthiş bir şey olurmuş be. Baksanıza. on numara. Kenan Yıldız transferi de var orada bir. Bir Rafael Leao'da gördünüz. Gördünüz. Söylenecek söz yok. Bizim yedeklerde yukarı bakan oyuncular var mı? Kylian Mbappe gel dost diye. Şimdi sağ açık konusunda Lionel Messi babamız var. Ee, şimdi şimdi ben de o zaman Galatasaraylı Galatasaraylı bir oyuncuyla vurayım diyorum. Ve maça doğru geçelim efendiler. Bir videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Emeğe saygı. Lütfen videolarımızı beğenip desteklerinizi gösterin. Yani biraz algoritmamız çok ölmüş. Hani yirmi beş gündür videomuz yoktu, onu toparlamaya çalışıyoruz. Her gün video atmaya çalışıyoruz. Siz de beğenip bizleri yukarı çıkar, çıkmamız için desteklerseniz çok sevinirim. Yani hani gerçekten bazen elin altına taşımızı koyup uyumayıp Uyanıp hızlı bir şekilde videoyu yetiştirmeye çalıştığımız için de bazen videolar saçma olup bazen de enerjimiz olmayabilir videolarda. Ama bu enerjiyi her zaman yakalayacağımıza söz veriyoruz ve devam ediyoruz. Costacurta son. Şimdi oynadık şöyle Szoboszlai. Şimdi oynadık son. Beyler bu arada canlı yayınlarımız Kick'te düzenli bir şekilde olmasa da var. Kylian Mbappe yapma yapma. Beyler bu arada canlı yayını abi ne zaman açtığını, nasıl açtığını nereden anlayabiliriz gibi bir söz olabilir. Beyler şimdi şöyle hemen anlatıyorum. Canlı yayınlarımızı Instagram storylerimizden takip edebilirsiniz. Veyahut abi Instagram'la mı uğraşacağız sen kimsin derseniz de Kick'ten takip ederseniz canlı yayın açtığımızda bildirimi geliyor efendiler diyoruz ve oyunumuza odaklanıyoruz müsaadenizle.
Hadi bana müsaade.
Şimdi Cannavaro şimdi oynadı Szoboszlai. Szoboszlai bıraktı Brahim Diaz. Brahim Diaz sol ayak bu adam. Brahim Diaz. <laughs> Torreira baba yapma be. Şimdi Barış Alper. Orada bir boşluk var. Kenan Yıldız dur kardeşim saçını düzelt lütfen. Lütfen saçını düzelt.
Bana ne bana ne sana ne, isteyen beni dinlesin.
Lütfen lütfen yapma lütfen. Lan lütfen. Tamam. Korktum biraz. Kenan Yıldız biliyorsunuz beyler. Saçını düzelt filan falan sosyal medya algısı. Ama Kenan Baba şovunu yaptı. <laughs> Türkiye maçında çok güzel oynadı maşallah. Yani o da genç yıldızlarımızdan birisi. Arda Güler de öyle. Şimdi devam edelim. Schmeichel. Leroy Sané ver kardeş. Şunu bir ver. Versene. Oo, Kenan Baba geliyor. Kenan Baba ben seni övdüm az önce ama ha. Haberin olsun. Bilgin olsun. O yüzden bana bir gol atmayacaksın. Biliyorum. Teşekkür ederim. Ferdi Kadıoğlu. Oğlum şu Ferdi bir Fener'e gelse var ya çok on numara olur ya. Del Piero şimdi oynadı. Szoboszlai. Babalar Sane kaçıyor orada görüyorsunuz. Sane. Ya Tomori sen neden girdin aramıza kardeşim? Oha, Rafael Leao ve Thuram mücadelesinde Rafael Leao mu başarılı oldu cidden? Anlıyorum. Del Piero. Del Piero'dan şimdi aslında şey de boştu. Mbappe de boştu lan. Mbappe. Oh. Kör Topal Savaşı. Zico. William Saliba şimdi oynadık. Brahim Diaz. Brahim Diaz, Szoboszlai. Oo, çok kötü, çok kötü. Babalar biz cebelleşeceğiz bu maç. Bilginiz olsun. Szoboszlai, Del Piero. Del Piero koştu gidiyor. Del Piero'dan şimdi Leroy Sané'ye. Yapma. Neuer yapma şöyle şeyler. Tamam biliyorum. Hem ayağını hem de yani kafanı yani şey pardon elini kullanan çok iyi bir yetenekli bir şeysin. E, kalecimizsin. Ama yapma lütfen. Biz de bu, bu gövde gösterilerini yapma efendim. Son.
Oğlum Sacha Boey'i de Galatasaray'a lazım bu arada ya.
Ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni
Vallahi bak. Bak şimdi bak bak. Bak. Of Sacha Boey. Bayern Münih'in efsanesi şu anda bak. Eski Galatasaraylı. Ver Rafael Leao, Szoboszlai, Del Piero, Mbappe. Şimdi Kadıoğlu. Şimdi şuradan bir alabilir miyiz? Ah be. Beyler az önce kapı çaldı. Acaba çok enerjik ve çok bağırdığım için mi bilmiyorum. Hani gittim baktım hiç kimse kapıda yok. Anlıyorum. Her neyse. Kylian Mbappe. Biraz ses voltajımızı o yüzden düşürüyorum. Mbappe, Del Piero, Szoboszlai. Alabilir miyim onu? Ya moralimizi bozuyorlar yani. Gerçekten. Hani içerik üretme anlamında elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama gerçekten bizim moralimizi bozuyorlar. Şimdi Tomori, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Oğlum şaka mı lan? Hiçbir bomba gitmiyor falan falan. Hayırdır lan? Şimdi. Oğlum ya. Lilian Thuram. Yok. Kötü oldu. Tamam. En iyisi sizsiniz Zico babacığım. <laughs>
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Abi şimdi moral bozuldu işte. Bu kadar enerjiyle girdiğimiz videoda. Beyler hani gerçekten videolarda olsun ya da başka şeylerde olsun bir şey olunca insanı çok etkiliyor. Hani hayatta da böyle değil mi? Mesela siz çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ne bileyim sevgiliniz var misal. O kız için çabaladınız, çabaladınız, çabaladınız. Bir anda size bir şey diyor mesela. Siz çok kırılıyorsunuz. Mesela sana sen onu eğlendirmek için ne bileyim çocuk çocuk hareketler yapıyorsun ama gerçekten çok olgun birisisin normalde. Ondan sonra sana diyor ki mesela çok çocuk hareketler yapıyorsun misal. Örneğin böyle bir şey diyor. Sen o zaman yıkılıyorsun işte. Bunun gibi bir şey bu da. Sen iyi bir içerik üretmeye çalışıyorsun. Enerjini her türlü oyununa sunmaya, koymaya çalışıyorsun. Ama gelip de hani yukarıdan vurmalar, yok işte ne bileyim kapıyı çalmalar, bunlar bizi mutlu etmiyor. Hani evde ses yalıtımı yok, eski bir bina. Bu yüzden bu da bizi üzüyor beyler diyoruz ve bu konuyu kapatıyoruz. Maçımıza bakıyoruz efendiler. Şimdi Szoboszlai, Brahim Diaz, Del Piero, Del Piero, Del Piero'dan şimdi şöyle Mbappe. Mbappe'den Son. Son. Oğlum Sacha Boey hayatının defansını yaptı lan. Galatasaraylılar bunu elinden çıkarmak gibi bir kötü bir hata <laughs> yapmışsınız gibi. Şimdi oyunu durdurdu rakibimiz. Biz de durduralım. Son bizi üzüyor biraz sanki orada. Kvara gel kardeş. Yeni bir yetenek gibi. Krava. Kvara, Kra, Kvara, Kvara gel. Lautaro gel kardeşim. Mbappe'den bir hayır yok. Gel Zico. Uf. Of, orta sahaya bak şimdi.
Sağ açık. Lamine Yamal mıdır? Gel Salah gel. Eskiler bilir. Salah babadır. Rakibimiz de gelsin. Biz de buradayız.
Number eleven, Yudes.
Şimdi Salah, Messi, Lautaro Martinez, yapma lan, yapma lan.
Coming on the field, number thirteen, Timo one.
Oğlum bomba şuta yönelik oynadık ama bomba şutlar nörflenmiş sanırım ya.
Isak. Substitution in progress.
Hani gerçekten çok etkili vuramıyorlar. Mbappe mesela iki tane attı Neuer gibi bir kaleciye. Yani vurması lazım, atması lazım ya. Messi, Martinez şimdi oynadı Kvara. Kvara'dan şimdi Zico. Zico'dan Kvara. Baba Kvara. Kvaratskhelia. <laughs> Kvaratskhelia. Bir tane atabildik. Çok şükür. Çok şükür. Yani bu videoda da hani böyle kurgu murgu muhabbetine girmek istemiyorum. O yüzden ilk at, ilk çektiğim videoyu atmak istiyorum. O yüzden de yani bol gollü bir maç ol- olur diye düşündüm. Hani bir sürü bombacı var hani, anladınız mı? Ama yok baba, olmuyor. Hani ya bizde bir hata var ya da bombacılar eskisi gibi güçlü değil.
There will be three minutes added time.
Yani biz de zaten bunun cevabını almaya gelmiştik bu maçta. Ben bunun riski alıp sizlere bunu göstermek için geldim. Kvaratskhelia indirdi. Tamam. Beyler bir tane Kvaratskhelia attı. Yani skor bundan ibaret. Yani videoda biraz enerjim sonradan düştü. Kusura bakmayın değerli izleyicilerim. Yani siz de hak vereceksinizdir. O yüzden ilk maçı direkt yayınlayacağım bu arada. Yani bunu siz de görün istiyorum.
I'd like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Hani ben zaten böyle bir şey olduğunda ne bileyim kapı tıklattıklarında, ne bileyim yukarıdan tıklattıklarında, ne bileyim işte kapıyı çaldıklarında hani videoyu kesip devam ediyordum.
Thank you for your cooperation.
Ama inşallah o zilin sesi gelmiştir. Sana da söylüyorum komşu kardeş. Birincisi burada hayallerini gerçekleştirmek isteyen bir genç var. Umarım gerçekleşir. İnşallah gerçekleşir. İkincisi hadi bugün cumartesi izinlisindir. Kafa dinlemek istiyorsundur. Ama bir sadece bizim bize burada işimiz on beş dakika. Yani on beş dakikadan sonra zaten bir daha ben enerji sarf etmeyeceğim. Merak etmeyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha da kelimelerin kifayetsiz olduğu yerdeyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öbür videolarda görüşmek üzere.